Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yargı dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Yargı dizisi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten Yargı dizisi biliyorsunuz bu hafta biliyorsunuz muhteşem bir bölümdü ve artık son haftalara kaldı diyebiliriz. Biliyorsunuz bu sezon artık tamamen Yargı dizisinin final yaptığını duymayan yoktur. Böyle bir dizi, fenomen bir dizi maalesef ki bu sezon artık final yapacak. Normalde geçtiğimiz sezon final yapacaktı ve izleyicilerin tepkisi bu sezonda devam etmesine neden oldu. Ama dediğim gibi bu sezon artık tamamen Yargı dizisi bitiriliyor ve mutlu bir sonla bitirilmesi bekleniliyor arkadaşlar. Ve tabii ki de bölümün sonlarına doğru Ceylin'in de kaçırılacağını düşünüyoruz arkadaşlar ve Ceylin de hayati bir tehlike atlatacak ama merak etmeyin, Ceylin'e de bir şey olacağını düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de paylaşacağım sizlerle. Sağlıcakla kalın.